Miran, bu gelmiyor buton.
Egemen, Allah aşkına bir ekran açar mısın?
Açayım. Bak. Normalde şurada mavi bir buton olması gerekiyor. Yayını başlat deyince gelmiyor.
Bekle bir saniye. Ee, bir YouTube'a girsene. Stüdyoya. Tıkla bir. Bak, yayın anahtarını sıfırla bir Egemen. Kopyala şimdi. Bekle. Kopyala. Şimdikini kopyala Egemen.
Yalan.
Şimdi O B S'e gir.